İyi günler değerli insanlar. Bugün günlerden 14 Ekim 2023 Cumartesi, saat şu anda 16. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 24,04, Şanlıurfa 26,93, İzmir 25,73, İstanbul 23,68, Çorum 20,29, Çankırı 17,48, Çanakkale 26,62, Zonguldak 19,95, Yozgat 20,85, Yalova 23,52, Van 17,64, Uşak 23,51, Tunceli 22,46, Trabzon 16,05, Tokat 18,09, Tekirdağ 23,64, Sivas 20,05, Sinop 19,26, Siirt 24,51, Samsun 21,34, Sakarya 24,9, Rize 11,2, Osmaniye 27,58, Ordu 13,52, Niğde 18,84, Nevşehir 22,56, Muş 18,85, Muğla 17,65, Mersin 26,08, Mardin 24,9, Manisa 24,78, Malatya 22,03, Kırşehir 20,27, Kırıkkale 17,97, Kırklareli 25,16, Kütahya 22,16, Konya 20,19, Kocaeli 23,99, Kilis 26,13, Kayseri 24,01, Kastamonu 20,33, Kars 16,99, Karaman 20,54, Karabük 24,91, Kahramanmaraş 20,58, İ Yumuşak Y D I R 22,55, Isparta 17,43, Hatay 20,88, Hakkari 17,77, Gümüşhane 15,6, Giresun 10,96, Gaziantep 25,96, Eskişehir 22,43, Erzurum 17,82, Erzincan 20,8, Elazığ 22,47, Edirne 28,78, Düzce 22,44, Diyarbakır 27,99, Denizli 27,36, Bursa 21,02, Burdur 19,39, Bolu 20,82, Bitlis 16,46, Bingöl 21,91, Bilecik 21,54, Bayburt 17,93, Batman 28,89, Bartın 17,01, Balıkesir 23,18, Ağrı 17,69, Aydın 28,21, Artvin 20,7, Ardahan 15,7, Antalya 26,16, Ankara 22,34, Amasya 24,82, Aksaray 22,43, Afyonkarahisar 21,59, Adıyaman 26,75, Adana 31,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce Pazar az bulutlu 23,87. Pazartesi hafif yağmur 16,46. Salı kapalı 18,2. Osmaniye Pazar hafif yağmur 21,58. Pazartesi açık 24,45. Salı az bulutlu 25,9. Kilis Pazar kapalı 23,06. Pazartesi açık 23,74. Salı parçalı az bulutlu 24,7. Karabük Pazar parçalı az bulutlu 25,28. Pazartesi hafif yağmur 17,38. Salı parçalı bulutlu 19,16. Yalova Pazar açık 21,45. Pazartesi kapalı 17,7. Salı kapalı 19,01. İ yumuşak G D I R Pazar açık 23,79. Pazartesi hafif yağmur 20,68. Salı parçalı az bulutlu 21,95. Ardahan Pazar parçalı bulutlu 17,35. Pazartesi hafif yağmur 12,96. Salı hafif yağmur 6,44. Bartın Pazar parçalı az bulutlu 19,81. Pazartesi orta şiddetli yağmur 13,05. Salı parçalı bulutlu 15,61. Şırnak Pazar hafif yağmur 21,25. Pazartesi hafif yağmur 16,58. Salı parçalı bulutlu 17,99. Batman Pazar hafif yağmur 25,45. Pazartesi kapalı 23,32. Salı parçalı bulutlu 24,47. Kırıkkale Pazar kapalı 16,29. Pazartesi açık 17,8. Salı kapalı 12,79. Karaman Pazar açık 18,79. Pazartesi açık 19,06. Salı açık 18,02. Bayburt Pazar parçalı az bulutlu 16,66. Pazartesi hafif yağmur 12,52. Salı parçalı bulutlu 10,11. Aksaray Pazar kapalı 18,87. Pazartesi açık 20,62. Salı parçalı az bulutlu 20,33. Zonguldak Pazar parçalı bulutlu 21,27. Pazartesi hafif yağmur 13,54. Salı parçalı bulutlu 15,23. Yozgat Pazar hafif yağmur 12,41. Pazartesi parçalı bulutlu 18,48. Salı parçalı az bulutlu 16,28. Van Pazar parçalı bulutlu 17,75. Pazartesi hafif yağmur 13,75.
Salı hafif yağmur 14,15. Uşak Pazar açık 21,5. Pazartesi parçalı az bulutlu 21,91. Salı parçalı bulutlu 21,1. Şanlıurfa Pazar hafif yağmur 23,51. Pazartesi açık 24,04. Salı parçalı az bulutlu 24,47. Tunceli Pazar hafif yağmur 18,53. Pazartesi hafif yağmur 18,27. Salı az bulutlu 20,28. Trabzon Pazar parçalı bulutlu 20,5. Pazartesi hafif yağmur 17,17. Salı hafif yağmur 11,35. Tokat Pazar parçalı bulutlu 15,26. Pazartesi hafif yağmur 15,26. Salı kapalı 7,0. Tekirdağ Pazar açık 21,1. Pazartesi kapalı 15,47. Salı kapalı 18,82. Sivas Pazar hafif yağmur 14,41. Pazartesi hafif yağmur 14,7. Salı parçalı bulutlu 13,8. Sinop Pazar parçalı az bulutlu 20,34. Pazartesi hafif yağmur 16,53. Salı kapalı 12,63. Siirt Pazar hafif yağmur 23,93. Pazartesi hafif yağmur 20,26. Salı parçalı bulutlu 21,83. Samsun Pazar parçalı bulutlu 21,35. Pazartesi az bulutlu 22,45. Salı kapalı 14,21. Sakarya Pazar açık 25,29. Pazartesi hafif yağmur 16,36. Salı kapalı 19,25. Rize Pazar parçalı az bulutlu 14,87. Pazartesi hafif yağmur 8,73. Salı hafif yağmur 3,43. Ordu Pazar parçalı bulutlu 16,96. Pazartesi hafif yağmur 14,79. Salı kapalı 7,2. Niğde Pazar kapalı 13,63. Pazartesi açık 15,9. Salı parçalı bulutlu 15,93. Nevşehir Pazar kapalı 14,24. Pazartesi açık 19,2. Salı az bulutlu 17,9. Muş Pazar parçalı bulutlu 18,54. Pazartesi hafif yağmur 15,94. Salı parçalı az bulutlu 16,64. Muğla Pazar parçalı bulutlu 21,41. Pazartesi açık 23,06. Salı açık 22,85. Mardin Pazar hafif yağmur 23,85. Pazartesi parçalı az bulutlu 21,74. Salı parçalı az bulutlu 22,05.
Kahramanmaraş Pazar orta şiddetli yağmur 11,57. Pazartesi parçalı bulutlu 14,98. Salı parçalı bulutlu 16,17. Manisa Pazar açık 23,31. Pazartesi parçalı bulutlu 23,89. Salı parçalı bulutlu 21,65. Malatya Pazar hafif yağmur 13,43. Pazartesi parçalı bulutlu 18,14. Salı açık 18,83. Kütahya Pazar az bulutlu 21,91. Pazartesi parçalı bulutlu 20,44. Salı parçalı bulutlu 18,66. Konya Pazar parçalı az bulutlu 19,22. Pazartesi açık 19,32. Salı parçalı az bulutlu 17,65. Kocaeli Pazar açık 22,98. Pazartesi hafif yağmur 16,02. Salı kapalı 16,5. Kırşehir Pazar kapalı 15,59. Pazartesi açık 19,45. Salı parçalı az bulutlu 16,89. Kırklareli Pazar açık 24,7. Pazartesi hafif yağmur 11,51. Salı kapalı 17,47. Kayseri Pazar hafif yağmur 14,2. Pazartesi parçalı bulutlu 19,4. Salı az bulutlu 19,21. Kastamonu Pazar parçalı az bulutlu 21,82. Pazartesi hafif yağmur 17,03. Salı parçalı bulutlu 13,32. Kars Pazar az bulutlu 17,73. Pazartesi hafif yağmur 13,18. Salı parçalı bulutlu 11,67. İzmir Pazar açık 26,41. Pazartesi parçalı az bulutlu 27,55. Salı parçalı bulutlu 24,93. İstanbul Pazar açık 21,38. Pazartesi kapalı 16,95. Salı kapalı 17,85. Mersin Pazar hafif yağmur 21,62. Pazartesi açık 24,19. Salı açık 25,85. Isparta Pazar hafif yağmur 16,02. Pazartesi az bulutlu 16,02. Salı parçalı bulutlu 15,62. Hatay Pazar hafif yağmur 13,17. Pazartesi açık 16,87. Salı açık 17,97. Hakkari Pazar parçalı az bulutlu 19,39. Pazartesi hafif yağmur 12,65. Salı parçalı bulutlu 14,32. Gümüşhane Pazar parçalı az bulutlu 15,92. Pazartesi hafif yağmur 8,59. Salı kapalı 7,18. Giresun Pazar parçalı bulutlu 12,05.
Pazartesi kapalı 5,75. Salı kapalı 1,05. Gaziantep Pazar hafif yağmur 20,68. Pazartesi açık 21,92. Salı parçalı bulutlu 22,97. Eskişehir Pazar az bulutlu 22,76. Pazartesi parçalı bulutlu 19,57. Salı kapalı 18,28. Erzurum Pazar parçalı az bulutlu 18,55. Pazartesi hafif yağmur 13,86. Salı parçalı az bulutlu 13,05. Erzincan Pazar parçalı bulutlu 20,69. Pazartesi hafif yağmur 15,2. Salı parçalı az bulutlu 14,89. Elazığ Pazar hafif yağmur 17,82. Pazartesi parçalı bulutlu 18,46. Salı az bulutlu 18,63. Edirne Pazar açık 26,03. Pazartesi hafif yağmur 13,17. Salı kapalı 19,11. Diyarbakır Pazar hafif yağmur 22,44. Pazartesi parçalı az bulutlu 23,17. Salı parçalı bulutlu 24,38. Denizli Pazar parçalı az bulutlu 25,43. Pazartesi açık 26,23. Salı parçalı bulutlu 25,92. Çorum Pazar parçalı bulutlu 19,68. Pazartesi parçalı az bulutlu 19,59. Salı kapalı 12,48. Çankırı Pazar kapalı 17,72. Pazartesi parçalı az bulutlu 17,43. Salı kapalı 10,45. Çanakkale Pazar açık 24,56. Pazartesi parçalı bulutlu 17,51. Salı kapalı 16,59. Bursa Pazar açık 22,68. Pazartesi parçalı bulutlu 17,32. Salı kapalı 17,73. Burdur Pazar parçalı bulutlu 20,17. Pazartesi açık 20,79. Salı parçalı bulutlu 20,31. Bolu Pazar parçalı bulutlu 21,01. Pazartesi hafif yağmur 14,65. Salı kapalı 15,21. Bitlis Pazar parçalı bulutlu 16,65. Pazartesi hafif yağmur 11,85. Salı hafif yağmur 13,35. Bingöl Pazar kapalı 21,08. Pazartesi hafif yağmur 17,05. Salı az bulutlu 19,39. Bilecik Pazar açık 21,23. Pazartesi kapalı 17,07. Salı kapalı 15,4.
Balıkesir Pazar açık 25,47. Pazartesi kapalı 19,77. Salı kapalı 19,67. Aydın Pazar açık 26,1. Pazartesi açık 27,4. Salı parçalı az bulutlu 26,6. Artvin Pazar parçalı az bulutlu 24,78. Pazartesi kapalı 18,3. Salı hafif yağmur 10,23. Antalya Pazar açık 24,24. Pazartesi açık 25,84. Salı açık 25,07. Ankara Pazar kapalı 21,61. Pazartesi parçalı az bulutlu 21,25. Salı parçalı bulutlu 16,32. Amasya Pazar parçalı bulutlu 22,51. Pazartesi parçalı bulutlu 23,19. Salı kapalı 15,7. Ağrı Pazar az bulutlu 18,66. Pazartesi hafif yağmur 12,13. Salı parçalı az bulutlu 15,02. Afyonkarahisar Pazar parçalı bulutlu 20,64. Pazartesi az bulutlu 20,21. Salı parçalı az bulutlu 19,44. Adıyaman Pazar hafif yağmur 22,13. Pazartesi az bulutlu 24,24. Salı parçalı bulutlu 24,73. Adana Pazar kapalı 21,8. Pazartesi açık 25,96. Salı açık 27,89. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 3. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 3. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 2. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 3. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 3. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 3. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 1. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 2. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 2. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 3. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 2. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 2. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 2. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 2. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 2. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 3. Batman, Hava Kalite İndeksi, 3. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 3.
Karaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 2. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 3. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 2. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 3. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 3. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 3. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 2. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 3. Rize, Hava Kalite İndeksi, 1. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 3. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 2. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 2. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 3. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 3. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 3. Konya, Hava Kalite İndeksi, 3. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 3. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 3. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 3. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 3. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 2. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 3. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 2. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 2. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 3. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 3. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 3. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 3. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 2. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 3. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 4. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.